Kısırlığın nedenleri nelerdir? Kısırlıkla devam edelim.
Evet, bayanlarda ve erkeklerde farklı farklı tabii ki sebepleri var.
Evet.
Eğer ki yine biraz önce söylemiş olduğum gibi hipofiz bezesinde bayanlarda mikroadenom veya makroadenom oluşmuşsa prolaktin hormonu yükselir. Prolaktin hormonu östrojen ve gestrojen hormonlarını baskı altına alır. Bayan hamile kalsa bile zehirlenir. Hormon anormalliğinden dolayı cenin ölür. Yani doğum yapma şansı yoktur. Düşük yapar. Bu nedenle öncelikle hamile kalan bayanda herhangi bir anormallik söz konusuysa hormon anormalliği, bunu tedavi etmek mümkündür. Bununla ilgili ne var? Hayıt. Hayıtla ilgili çok güzel çalışma yapılmıştır. Bu tohumu gördüğünüz hayıtın tohumu ee, Profesör Feldman, Profesör Dittmar, Profesör Libil, Profesör Peters vesaire birçok ilim adamı hormon anormallikleri nedeniyle ortaya çıkan kısırlığı tedavi etmişlerdir. Adet düzensizliklerinde de tedavi edilebilir. Hayıt, sadece hayıt değil ama burada çok özel bir kombinizasyon formül geliştirdik biz. Hayıt Forte diye. Kişi kullandığı zaman yavaş yavaş ortadan çıkar, kalkar. Erkeklerdeki kısırlığın sebebi ise birçok sebep olabilir ama bunların başında varikozun kısırlığa sebep olabilir. Varikozun bilindiği gibi genellikle küçüklüğünde, çocukluğunda e, çocukluğunda kaba kulak geçiren kişiler büyüdüklerinde on yıl, on beş yıl, yirmi yıl sonra e, varikozla şey kaba kulağa sebep olan virüs, paroksima denen virüs on yıl, on beş yıl sonra yukarıdan aşağı iner. Testislerde epididim veya testis üstü bezelerin epididimit denir. Epididimit de testislerde faaliyet gösterir. Yani tahribat yapar. Bu da kısırlığa sebep olur. Varikozuna sebep olur. Yani paroksima denen virüs ve başka bel soğukluğu hastalığı vesaire vesaire birçok kist vesaire kısırlığa sebep olabilir. Bununla ilgili çok güzel bir formülümüz var bizim, Ozon Forte diye. Ozon yağı çok özel bir e, formül geliştirdik. Eğer ki testislerde iltihap varsa, kist varsa veya epididimitte iltihap veya kist varsa ozon yağıyla masaj yapmak gerekir.